Merhaba, ben avukat Murat Tezcan. Bugün size istinaf yargılaması ve yargılamanın getirdiği sorunlardan bahsetmek istiyorum. Bu aslında biz uygulayıcıları çok derinden etkiliyor ve artık işin içerisinden çıkılamaz bir hale getirirken aslında doğrudan vatandaşları ilgilendiriyor. Çünkü haklarına ulaşmada ya da haklarının tesisinde çok büyük sıkıntılara neden olduğunu düşündüğümüz birçok soruna neden oluyor. 2016 yılında bu düzenleme yürürlüğe girdiğinde yasa koyucu bu istinaf uygulamasının getirilmesinin en önemli gerekçesinin geciken adaletin adalet olmadığı perspektifinden hareketle aslında süreci bir an evvel netleştirmek ve kesinleştirme amacını taşıyordu. Ama maalesef uygulamada bunun böyle olmadığını, istinaf yargılamasının aslında hedeflenen amaca hizmet etmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Kısaca yasa koyucunun amacından bahsedeyim. Yasa koyucunun amacı istinaf yargılamasını getirirken birinci söylediğim gibi yargı süreçlerini çok hızlı bir biçimde sonlandırmak. İkinci amacı yargı süreçlerinde sadece Ankara'daki Yargıtay'a değil, vatandaşın çok hızlı bir biçimde ulaşabileceği kendisine yakın bölgede oluşturulmuş istinaf yani bölge adliye mahkemelerine de ulaşabilmesini sağlayabilmek. Ve tabii ki bu süreçlerde de hızlı bir biçimde yargılamayı tesis edeceği için Yargıtay'ın yani denetim mahkemesi, bir hukuki denetim mahkemesi olan ve içtihat birliğini sağlamakla asıl görevi olan Yargıtay'ın da görev yükünü hafifletmek. Bu üç amacı taşıyordu yasa koyucu ama bu üç amacı taşırken de tabii ki istinaf uygulamasının nasıl olacağını maalesef bilemedik. Biliyorsunuz çok elin bir 15 Temmuz yaşadık, bir darbe girişimi yaşadık. Bu darbe girişiminin hemen sonrasında maalesef istinaf yargılamaları kuruldu ve tabii ki kıdemli birçok hakim 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında da mesleklerinden ihraç edildi ve sonrasında da aslında atanması planlanan yargıçlar istinaf yargılamalarına atanamadı. Bunun için de Yargıtay'daki birikimli tetkik hakimlerinin birçoğu istinaf yargılamaları nedeniyle bölge adliye mahkemelerine atandılar. Ve daha sonra da tabii ki Yargıtay'daki o boşluğu da doldurabilmek için 5 yılın altında kıdemi olan bile hakimler Yargıtay'ın tetkik hakimleri olarak atandılar maalesef. O da işin başka bir boyutu ve sorunu. Ama bölge adliye mahkemelerine atanan hakimlerin tabii ki yeterince bu işin değerlendirmesi ya da işin açıkçası pratiği olmadığı gerekçesiyle aynı Yargıtay'daki uygulamalarına devam ettiler. Öncelikle bu sorunları tekrar değerlendirmek için bir tarafa bırakalım ama biz istinaf yargılamasındaki amacın ve istinaf yargılamasının nasıl bir süreç olduğunu kısaca bahsedelim. Aslında istinaf bir Arapça kökenli bir kelime, yeniden anlamına geliyor. Yani aslında süreci yeniden yürütmek ve yargılamayı sil baştan yapmak. Ama tabii ki biz bu geniş anlamıyla değil de daha, daha dar anlamıyla istinafı tanımlamamız gerekir. İlk derece mahkemesinin maddi vakaları, yani olayları tüm yönleriyle değerlendirmesini istinaf yargılaması hatalı gördüğü maddi vakaları ve hukuki nitelemeleri tekrardan yapması anlamına gelecek. Yani daha ilk derece mahkemesinde tartışılan her konuyu değil, sadece hatalı ya da hukuken verilmemesi gereken ya da uygulanmaması gereken olayları değerlendirerek ve ona uygulanması gereken hukuku uygulayarak karar verecek. Aynı bir ilk derece mahkemesi gibi ama tabii ki daha dar ve bu nedenle de zaten istinaf yargılamasında bir bozma kararı değil, kaldırma ve yeniden bir karar oluşturma hakkı da istinaf yargılamasında verildi. Dolayısıyla mahkeme, yani istinaf yargılamasında Bölge Adliye Mahkemesi ilk derece mahkemesinin verdiği tüm kararın, nihai kesin kararı değerlendirip maddi vakaların da hukuka uygun bir biçimde değerlendirmediğini belirleyecek. Tabii ki burada istinaf yargılamasında Bölge Adliye Mahkemesi'ne her karar gidemiyor. Hangi kararlar gidebiliyor? Hızlıca hatırlatalım. Öncelikle ilk derece mahkemesinin el çektiği, yani nihai kararları temel olarak istinaf yargılamasının konusu teşkil ediyor. Ama iki istisnası var bunun. İhtiyati tedbir ve ihtiyati haciz kararları da yine her ne kadar kesin karar olmasa da, bir ara karar olsa da HMK hükümleri çerçevesinde bunların da itiraz yoluyla istinafa taşınabileceğini söyleyelim. Bunun yanında şahsi hakları düzenleyen kararlar tabii ki istinaf yargılamasına taşınıyor. Yine aynı şekilde manevi tazminat davalarının tamamı istinaf yargılamasına taşınıyor ki bu çok önemli. Normal şartlarda aslında mal varlığını ilgilendiren kararlar sadece belirli bir miktar üzerindeki davalar istinaf yargılamasına taşınabiliyor. Burada da her sene değişiyor. Şu anda 2021 yılı itibariyle bu parasal sınır 5880 TL olarak belirlenmiş. Bundan önce 3100 lirayla başladı. Şu anda 5880 TL. 5880 TL'nin altında mal varlığını ilgilendiren kararlar ilk derece mahkemesinde kesin olarak hükme bağlanıyor ve istinafa kabil, yani orada artık kesinleşiyor. Ama 5880 liranın üstündeki mal varlığı hakları istinaf edilebiliyor. Peki istinaf yargılamasında hakim önüne gelen bu davayı, yani yerel mahkemede karara bağlanmış davayı ne yapması gerekiyor heyet olarak? Aslında şunu yapması gerekiyor. Normal ilk derece mahkemesindeki maddi vakaları inceleyerek doğru hukuk kuralları uygulanmış mı, uygulanmamış mı diyerek hem maddi incelemeyi hem de hukuki değerlendirmeyi, yani hukuki denetimi gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve eğer hukuka uygun buluyor ise Bu kararı aynı şekilde onaması veya bulmuyor ise o yerel mahkeme kararının kaldırılmasına karar vermesi gerekiyor. Ama karar verirken, aslında bu kaldırma kararını verirken istinaf yargılamasında şöylesi bir özellik söz konusu. Kaldırma kararından sonra ki bunun ayrıntılarına çok girmek istemiyorum ama bazı kararlarını duruşma yapmaksızın dosya üzerinden karar verebiliyor. Bazılarında duruşma açma zorunluluğu var HMK hükümleri çerçevesinde ve bu duruşmada değerlendirilmesi gerekiyor kararların. Ama sonuç itibariyle şunu yapabiliyor. Bazı sınırlı sayıdaki işlemler hariç yerel mahkemeye kararı göndermeden, ki örneğin hemen hızlıca söyleyeyim, mesela reddedilen bir hakim, reddi gereken bir hakim eğer karar vermişse, yasaklı bir hakim karar vermişse, görevli ya da yetkili bir mahkeme görevli olmadığı halde ya da yetkili olmadığı halde bir karar vermişse, örneğin bu gibi durumlarda ya da tarafların gösterdiği delillerin hiçbiri toplanmadan esastan karar verilmişse istinaf yargılaması o kararı kaldırıyor ve yerel mahkemeye gönderiyor. Ama bunların dışındaki durumlarda istinaf kararı kaldırıp yeni bir karar tesis etmek zorunda. Zaten biraz önce ifade ettiğim gibi yasa koyucunun amacı süreci hızlandırmak ve bu sürecin sonrasında da hızlı bir biçimde hakka ulaşmasını sağlamak vatandaşın. Ama maalesef istinaf yargılamasındaki hakimlerin tetkik hakimlerinden fazlasıyla oluşması sebebiyle herhalde kendilerini daha çok Yargıtay yerine koyup bir kaldırma kararının sonrasında doğrudan yerel mahkemeye kararlar gidiyor. Bu çok büyük bir sıkıntı tabii. Yani yerel mahkemenin vermiş olduğu kararı değerlendirip yepyeni bir karar verebilme imkanı varken, hatta gerekli gördüğünde yeni delil toplayabileceği imkanı varken, ki aslında istinaf yargılamasında yeni deliller, yeni talepler oluşturulamaz ama eğer kamu düzenine aykırı görüyorsa ya da ihtiyaç duyuyorsa, bu yargılama sırasında bunları eksik olduğu düşünülüyorsa bunları da yapabilecek imkanı varken bunları yapmıyor. Sadece kararı sanki bir Yargıtay, bir temyiz merciymiş gibi bozuyor, gönderiyor tabir yerindeyse. Bozma değil, aslında bir kaldırma kararı veriyor ve gönderiyor. Dolayısıyla aslında vatandaş burada istinaf yargılamasını bitiremeden, daha temyiz yargılamasına daha geçemeden ilk derece mahkemesine dosyasının gönderildiğini görüyor ki bütün bu yargılamaların şu anki kendi tecrübelerimden ve tabii ki diğer meslektaşlarımın tecrübelerinden edindiğim izlenim. Tabii ki burada maalesef sağlıklı bir istatistiki veriye ben ulaşamadım. Eğer aksini gören ya da bilen bir arkadaşımız varsa onu da bana ulaştırırsa çok sevinirim ama birçok araştırmama rağmen Adli istatistik bilgilerine maalesef ulaşamadım ama gözlemlediğim süreler çok ama çok uzun süreler. Zaten ilk derece mahkemesinde devam eden bir yargılamanın minimum 2 sene sürdüğünü düşünürsek, bir de istinaf yargılamasında bekleyen dosyanın arşivden çıkıp mahkemenin önüne gelmesi bile ciddi bir süre. Orada da nereden baksanız tüm dosyalarda edindiğim izlenim bir yıldan aşağıya kararın gelmediğini düşünürseniz her şey iyi gitse bile 3 yıldan önce siz istinaf <laughs> yargılamasının sonucunu alamıyorsunuz. 3 yılın sonrasında eğer istinaf bir gerekçeyle yerel mahkemeye de gönderirse, yerel mahkemede o eksikliklerin tamamlanıp tekrardan istinafa dönmesi de yine nereden baksanız 1 yılı bulabilir. Size 4 sene. İstinaf tekrar bunu inceleyecek veya inceledikten sonra karar verecek. 1 sene minimum süresi var. 5 sene. Sonrasında eğer istinafın verdiği karardan tatmin olunamıyorsa ya da temyiz sınırı açısından tarafların böyle bir imkanı varsa ki şu anda 2021 yılı itibariyle parasal sınır 78.630 TL olarak belirlenmiş. Yani 78.630 TL'nin üzerinde bir dava konusu elinizdeyse bir de bunun temyizi söz konusu olacaktır. Bizim mesela kendi tecrübelerimizde, ben tabii ki gayrimenkul davalarıyla uğraştığımı söylememe gerek yok. Hiçbir davada 78.630 liranın altında değil. Dolayısıyla mutlaka temyize de kabil. Siz bu temyiz sürecini de dahil ettiğiniz zaman süreç neredeyse 7-8 yıl, belki 10 yıl devam edebilecek süreçlerle karşı karşıya kalabilir. O zaman başa dönersek geç gelen adalet tabii ki adalet değil. Dolayısıyla yargılamalarda şu anda kahir ekseriyetle <laughs> fazlasıyla yasal faiz uygulamasında dikkate aldığımız zaman şu anda %9, şu anda banka mevduat faizleri %19'un altında değil hiçbiri. Arada çok ciddi hak kayıpları söz konusu olabilir. Bu yargılamanın çok uzun sürmesindeki sıkıntı bir yana, bir de Türkiye'nin çeşitli yerlerinde olan bölge adliye mahkemelerinin verdiği farklı farklı kararların yargı bütünlüğünü, yargı birliğini tümüyle zedelediğini de söylemeye herhalde gerek yok. Çünkü artık avukatlar şöyle düşünüyorlar. Tamam, Ankara Bölge Adliye Mahkemesi böyle düşünüyor da acaba İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi nasıl? Ya da işte Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi nasıl düşünüyor diyorlar. Ve hatta bunu birçok hakimden bizzat kendim duyduğum için söyleyebilirim. Ya ben Yargıtay'la ilgilenmiyorum. Bölge Adliye Mahkemesi acaba ne diyor? Çünkü doğrudan muhatabını Bölge Adliye Mahkemesi olarak görüyor hakimlerimiz maalesef. Dolayısıyla birbirinden farklı onlarca kararın olması söz konusu olabiliyor aynı olaylar için. Burada Yargıtay'ın bir içtihat birliğini sağlayıp ona göre hareket etmesi de neredeyse imkansız hale geliyor. Hatta maalesef uygulamalarda şunu da görüyoruz.
Bölge adliye mahkemeleri kendilerini Yargıtay yerine koyması sebebiyle, bunun da psikolojik boyutlarının da olduğunu düşünüyorum. Aslında kendileri de yeni içtihatlar yaratma derdine düşüyorlar ve maalesef Yargıtay'la çatışma yaşanılan birçok kararı da bizzat gözlemliyoruz. Hal böyle olunca aslında filler tepişirken olan çimleri oluyor ve dolayısıyla aslında hem kararlar sağlıklı olmuyor, hem çok uzun sürelerde alınıyor, hem de yargı birliği, yargı bütünlüğü ortadan kalktığı için maalesef hiç kimse aldığı hiçbir karara güvenemiyor. Çünkü aslında hukuk devletinde olması gereken en önemli özellik hukuki öngörülebilirlik olması gerekirken her avukat ya da her vatandaş açtığı her davada sanki zar atarcasına değerlendiriyor veya bu yönde bir beklenti içerisinde. Ya tutarsa diye. Bu tabii ki bir hukuk devletinde olmaması gereken ilk şey olduğunu söyleyebilirim. Maalesef avukatlar da mesleğini yaparlarken bu sıkıntıyla çok sık bir biçimde muhatap. Evet, istinaf yargılamasının birçok yönü var ama biz vatandaşları, biz uygulayıcıları çok fazlasıyla ya da aslında hukuka güvenini oldukça düşüren bu durumu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu sorun bir an evvel çözülecektir. Ya istinaf yargılamaları tümüyle kaldırılacak ya da istinaf yargılamalarının gerçekten olması gereken amaca hizmet etmesi sağlanacak. Bu da tabii ki yasa koyucunun ve uygulayıcıların görevi. Umarım bir daha böyle bir video çekmek zorunda kalmam. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.